Jale'den tekrar bir de böyle bir görüntü alıyoruz. Yeni yıl inşallah herkese sağlık, huzur, mutluluk, tüm güzellikleri nasip etsin inşallah.
Amin.
Evet, böyle kısmet oldu yıllar, 4 sene oldu galiba görüşmeyeli, değil mi?
Aynen öyle. 4 senedir görüşmüyoruz evet.
Yıllar, yıllar çok çabuk geçiyor. Birazdan saçımız bitince de paylaşacağız tabii ki.
Evet.
Öyle yeni yıla. Ay çok mutlu oldum ben bugün, anlatamam.
Ben de. Ben de senin mutlu oldum, okula oldum, gördüğüm için. Vallahi.
Evet, ben buranın enerjisini çok seviyorum. Şimdi bir yere gidersiniz, saçınız eyvallah güzel olur ama konuşmuyorlar insanla ya.
Evet, evet, evet.
Yani sohbet etmiyorlar.
Doğru. Doğru söylüyorsun.
Geçenlerde bir yere gittik. Oğlum böyle yapıyor. Anne bu iki tanesi ne kadar çabuk geçiyor ama ötekiler niye surat asıyorlar öyle? Dedim anneciğim ne bileyim, psikoloji yani, herkes farklı. O yüzden herkes can olamıyor, evet.
Herkes can olamaz ama.
O güzel sohbetleri Allah eksik etmesin.
Evet. Amin. Amin.
Evet.
Hep iyi olalım inşallah.
Her zaman. İyi ki varsın. Bak daha da böyle uzatmamız lazım.
Sen de iyi ki varsın abi. Laleciğim bu kadar özletme ama kendini bir daha, tamam mı? Yoksa küserim bak.
Evet, hayır, inşallah inşallah yaza inşallah beraberiz yine.
Bak kaç yıldır görüşmüyoruz. Yani inşallah.
Evet inşallah, hadi bakalım, saçımız bitince de yine paylaşacağız.
Hadi bay bay. İnşallah.
Bugün hiçbir şey yok. Sade bir şekilde böyle saçlarımız. Herkes bir yılbaşı hazırlığında böyle baktığımız zaman arkadaşlar, ellerinize sağlık. Nişantaşı'ndan tekrardan herkese merhaba. Yani insanın saçı başı olduğu zaman böyle dünyanın en mutlu kadını oluyoruz. Değil mi ya?
Evet.
Ellerinize sağlık.
Rica ederim.
<laughs> İki tane tokamı takmadan olmuyor biliyorsun.
Kesinlikle.
Onları kesinlikle böyle bir buraya <laughs> o değişmezse değişmesin benim.
Yıllardır hep vardır bu. Kuaförü tarıyor, ondan sonra kendisi hallediyor her şeyi.
Ondan sonra iki tane böyle tokamızı böyle sağlı sollu takıyoruz.
Hoş geldin.
Ellerinize sağlık.
Evet.
Teşekkür ederim. Aa, bak misafir gelmiş gitmemiş.
Korkma korkma.
Hayır hayır, elini veriyor bak.
Yok yok. Hayır. Bazen sevmek için yapıyor. Bak hayır. Hayır, oyun istiyor.
<laughs> Oyun istiyor.
Oyun istiyor, oyun istiyor. Hiçbir şey yapmıyorum, oyun istiyor.
Onlar sever öyle yolmayı. Onlara oyun geliyor. Ay canım ya.
Anne.
Ha oğlum.
Korktun mu?
Yok.
Baba korkmuyor bak.
Abi benim elimi acıtır.
Şey böyle patileri tutuyor ama şey yapmıyor, böyle batırmıyor yani. Normal sokak kedisi olsa hemen dalar yani da.
Tabii tabii, onlar hırçın oluyorlar.
Değil mi kızım? Çerçi.
<laughs> Alaz burada her yerde kedi köpek var oğlum. Bol bol sevebilirsin.
Değil mi kızım?
Maşallah. Hepinize mutlu seneler diliyorum.
Tamam, görüşürüz.
Şöyle giderken çekiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Öteki yakışıklı nerede? Öteki yakışıklı da bir el sallasın. Bay bay. Bay bay. <laughs>
Anne ben.